Faturaların nasıl ödeneceğini bilmeyen esnafın, fazla yağ gerektirmeyen yemek tarifleri araştırmaya başlayan ev kadınlarının, çocuğunun beslenme çantasına kuru ekmek koyan annelerin, para harcamamak için dışarı çıkmaktan çekinen gençlerimizin, torununa istediğini alamayan, evine uzun zamandır et girmemiş emeklilerimizin, hatta ilkokula giden küçücük yavrularımızın gündeminde bile ekonomi var, geçim derdi var. Marketlerde, pazarlarda gezmek, Luna Parklardaki korku tünelinde gezmeye benziyor. Artık fiyatlar durdurulamıyor maalesef. Şüphesiz ki temel nedeninin iktidarın kötü yönetimi olduğu bu girdapta hayat pahalılığının pek çok dolaylı sebepleri olabilir. Fiyat artışlarında rol oynayan en temel faktörlerden birisi lojistik maliyetlerin artmasıdır. Başka bir deyişle akaryakıt fiyatlarındaki artış vatandaşın karşısına zamlı ürünler olarak çıkmaktadır. Şansı çoğu zaman yaver gittiği için sorumluluğu başka odaklara ve olaylara yükleme nimetine sahip iktidar yirmi lirayı bulan akaryakıt fiyatları için de Rusya-Ukrayna gerginliğini öne sürüyor. Oysa akaryakıttaki artışın nedeni büyük oranda iktidarın uyguladığı rekabetçi kur politikasıdır. İktidarın kendisidir diğer bir deyişle. Brent petrol iki bin on dört yılında yüz on bir dolar seviyelerindeyken dolar kuru iki lira on bir kuruş olduğu için benzinin litresi beş lira civarındaydı. Akaryakıtta Brent petrol fiyatları iki bin on dört yılındaki seviyesinde olduğu halde benzinin satış fiyatında on beş liralık bir fark mevcuttur. Bu farkı ortaya çıkaran şey Türk lirasının dolar karşısındaki değer kaybıdır. Peki Türk lirasını dolar karşısında kim bu hale getirdi? Uzun zaman önce para bir ülkenin itibarıdır diyen ama bugün geldiği noktada Türk lirasının değerini bilerek, isteyerek, düşürerek ülkemizi ucuz iş gücü cennetine çevirmek isteyen AK Parti iktidarından başkası değildir. Eğer milletimiz bir depo benzine asgari ücretin dörtte biri kadar fiyat ödüyorsa bunun en büyük sorumlusu hükümettir, ortaklarıdır ve hükümetin başındaki Sayın Erdoğan'dır.